5 Haziran 2025 Kurban Bayramı'nın Arifesi günü. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPS kursları. Gazi Hoca. 1 Eylül 2025 tarihinde başlayacak olan tüm Türkiye'de EKpss 2026 online gruplarımız: Zihinsel lise ön lisans, genel görme işitme lise ön lisans, genel görme işitme lisans sınıflarımızla sizleri ilk 400'lü sıralara koyacağız. Online gruplarımız hafta içi 5 akşam canlı olarak yayınlanacak ve anlatılan tüm dersler kocakafa.com.tr sayfasına kaydedilecek. Ve 6 farklı branşta beşli konu anlatımlarımız, beşli soru bankalarımız, 24'lü deneme sınavlarımız, çıkmış sınav soruları, bir tık genel kültür kitabı ve diğer tüm setlerle beraber bayrama özel 10 Haziran akşamına kadar 532 354 81 98 WhatsApp hattından kayıt yaptıran tüm arkadaşlara geçerli fiyatlar üzerinden %50 indirim uygulayacağız. Artı 23 Haziran tarihinde başlayacak olan ve satış fiyatı 10.000 lira olan sıfır matematik kursumuzu ücretsiz olarak online kurslarımıza katılan tüm arkadaşlara ücretsiz olarak hediye edeceğiz. Full paket sizleri ilk 400'lü sıralarda görmek için bayram boyunca 532 354 81 98'den kayıt yaptırabilirsiniz. Peşin fiyat veya kredi kartı taksit seçenekleriyle arayabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Gruplarımız zihinsel lise ön lisans bir sınıf, genel görme işitme lise ön lisans bir sınıf ve genel görme işitme lisans bir sınıf olmak üzere ayrı ayrı. 5 tane elimdeki set zihinsel lise set. 5 tane konu anlatımlı soru bankası. 5 tane çözümlü soru bankası. Bir tık matematik genel tekrar kitabı. 24'lü, bunlar hepsi sarı set yani zihinsel engelli. 24'lü zihinsel lise deneme sınavımız. Bir tık genel kültür kitabımız. Çıkmış sınav soruları kitabımız ki bu kitap yeniden basılıyor. 2012-2024 sorular dahil tüm çıkmış sınav sorularının çözümü ve <coughs> ayrıntılı anlatımı.
Güncel bilgiler kitabımızla. Bu setimiz dediğim gibi lise, ön lisans, lisans olarak ayrı ayrı tüm öğrencilere ücretsiz olarak verilecek. Ücretsiz matematik kursumuzla beraber biz sizleri 2026'yı son EKPSS sınavı olarak görüyoruz ve sizleri kamuda göreve başlayana kadar tüm rehberlik danışmanlık hizmetlerinizle beraber 10 Haziran akşamına kadar 532 354 81 98'de kayıt olacak arkadaşlara net %50 indirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.